İnnel ebrâre fî ne'îm. Alel erâiki yanzurûn.
İslam alemi iki cihan güneşi Hazreti Peygamberimizin Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya götürüldüğü, oradan da göklere yükseltildiği mübarek Miraç gecesini idrak etti.
Muhterem kardeşlerim, bu akşam hep birlikte mübarek kandil gecesi, mübarek Miraç gecesini idrak ediyoruz. Bizleri bu geceye kavuşturan Cenab-ı Hakk'a hamdü senalar olsun. Miraç geceniz mübarek olsun. Memleketimiz ve tüm dünya Müslümanları için hayırlara, huzura, berekete, şifaya vesile olsun inşallah.
Diyanet İşleri Başkanlığı'nın koronavirüs tedbirleri kapsamında camilerde toplu ibadet ve faaliyetlere ara verilmişti. Miraç Kandili'nde de camiler kapalıydı, ibadet ve dualar evlerde yapıldı.
Gerçekten bu mübarek gecede hepimiz mahzunuz. Mekke-i Mükerreme, Beytullah, Medine-i Münevvere, Mescid-i Nebevi ve Kudüs ve bütün camilerimiz mahzun. Bu sebeple Cenab-ı Hakk'a bu mübarek vakitte, bu mübarek zamanda dua ediyoruz ki Cenab-ı Hak milletimize, İslam ümmetine sağlıklar, sıhhatler ve afiyetler lütfeylesin. Bu mübarek gecede dua ediyoruz ki Cenab-ı Hak bizleri, İslam ümmetini belalardan, musibetlerden, hastalıklardan muhafaza eylesin.
Miraç Gecesi Kandil özel programı Kontv stüdyolarında gerçekleştirildi. Naklen izleyicilerle buluşan program ilgiyle takip edildi.
Miraç, hak, adalet, dürüstlük, merhamet, kardeşlik, fedakarlık gibi erdemlerle yücelmek demektir muhterem kardeşlerim.
Programda Selçuklu Müftülüğü Tasavvuf Musikisi Korosu tarafından ilahiler seslendirildi, Mevlid-i Şerifi okutuldu.
Ötme bülbül, ötme bülbül, derdime dert katma bülbül.
İndiler gökten melekler, Saf, Kabe gibi kıldılar beytim tavaf, aman ya Resulallah.
Kandil özel programı dua ile sona erdi.
Ya Rabbi hastalarımıza şifalar ihsan et. Ya Rabbi milletimizi her türlü beladan, tasalluttan, salgın hastalıktan koru ya Rabbi. Muhafaza eyle ya Rabbi.